Hikaye, benim bir hikayem var, bir hikayem var ama e, ben zannediyorum bir hikaye anlatmadan önce size bir fıkra anlatıp sonra biraz geniş bir çerçeve, ardından da içine bir iki hikaye sokuşturmaya çalışacağım. Çünkü tek bir hikayeyi en azından vaktimi doldurabilecek kadar uzun bir hikaye pek hatırlayamıyorum. Vardır mutlaka ama önce fıkrayı anlatayım. Geçmiş zamanlar, diyelim ki belki bin sekiz yüzler ya da bin dokuz yüzlerin ilk yılları, bir sahil kenti. Sahilde yaşayanlar bilir. Her şehirde vardır mutlaka. İşte yaz zamanlarında akşamları insanların piyasa yaptığı yerler vardır. İnsanlar çıkarlar, dolaşırlar, çay içerler, sohbet ederler falan. Böyle bir yürüyüş esnasında zengin birisi, varlıklı birisi yanında herhalde yanaşması, uşağı, kahyası her neyse onunla yürürken ileride iri yarı, herhalde iki metre boyunda falan bayağı bir yapılı bir adam görmüş. Yaz herhalde terlediği için adam gömleğini de biraz aşağı indirmiş, ense açık. Zengin yanındakine dönüp demiş ki şu enseye bir şaplak atarsan sana bir altın veririm. Bir altın önemli bir para, önemli bir servet. Ama efendim adam işte beni parçalar falan deyince de vallahi demiş vurursan bir altın alırsın, vuramazsan zaten problem yok. Gariban düşünmüş, taşınmış, gitmiş, yaradana sığınıp adamın ensesine bir şaplak atmış, adam dönmüş, havaya kaldırmış onu, ne oluyor deyince, hay Allah ben sizi Ahmet abiye benzettim. Biz onunla hep böyle şakalaşırdık. Ya Rabbi ne kadar da benziyorsunuz, kusura bakmayın falan, meseleyi atlatmış. Yürüyüş aynı minval üzere devam ediyor. Biraz sonra zengin demiş ki, o enseye bir şaplak daha atarsan sana on beş altın veririm. on beş altın servet. Adamın hayatı kurtulacak da e, öbür adam iki metre yüz otuz kilo falan parçalar. Biraz önce Salih e, Bey'in anlattığı gibi e, yani Allah korusun e, hayat da tehlikeye girebilir değişik şekilde. Gariban düşünüyor, taşınıyor, en son gidiyor, Bismillah adamın ensesine bir şaplak daha atıyor, adam dönüyor bunu kaldırıyor havaya, ne oluyor deyince, vallahi ağabey diyor, işin doğrusunu söyleyeyim mi? Söyle diyor adam, bizim beyde o altınlar, sen de bu ense olduğu sürece sen diyor bu şaplaklardan kurtulamazsın. Şimdi bunu niye anlattım? Bunu aslında Salih Bey'i ve Sinan kardeşimi dinleyince ben e, bu toplantı ya da bu programla alakalı daveti aldığımdan beri ya ne yapacağım orada, ne yapacağım diye düşünüp duruyorum. Aslında geveze bir insanım. Biliyorsunuz yıllardan beri işte yazıyorum, çiziyorum, televizyonlara çıkıyorum, programlar yönettim, konferanslar veriyorum, seminer veriyorum ama bu, bu, bu farklı bir şey.
Dolayısıyla bayağı bir sıkıntılıydım. Hatta bugün e, buradan Mehmet Bey aradım. Dedim ya orada bir projeksiyon falan. Dedi ki yok. Orada bir ışık var, o sana dönük ve sandalye var. Oturma falan demedi. Ama İsmail Kılıç Aslan biraz önce şeyde gö- gördüğüm kadarıyla oturmayın demişler ona. Demek ki buna oturulmuyor. Bu dekor. Tabii bunları düşünürken ne anlatacağım falan. Ben de dedim ki ya bir farkındalık olsun diye bir şeyler anlatmaya çalışayım. Farkındalıktan kastım şu, biz şu anda Eyüp Sultan'dayız, Bahariye Mevlevihanesi'ndeyiz. Burası İstanbul'da, İstanbul Türkiye'de, Türkiye dünyada bir yerde. Dünyada uzayda. Uzay dediğimiz yerde biz bir güneş sistemi içerisindeyiz, bunu biliyoruz en azından. Dünyamız kendi etrafında dönüyor. Herhalde biliyorsunuzdur, bin altı yüz yetmiş kilometre hızla kendi etrafında bir dönüşü var. Bir de biliyorsunuz güneşin etrafında dönüyor. O hız, o hız duyduğumda şaşırdığım bir hız, yüz sekiz bin kilometre saatte yüz sekiz bin kilometre hızla güneşin etrafında dönüyormuşuz. E tabi biz ve diğer gezegenler güneş etrafında dönerken güneş de kendi sistemiyle beraber Samanyolu içerisinde o da bir şeylerin etrafında dönüyor, hareket ediyor. Onun hızını duyunca aklım duracak zannettim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz elli bin kilometre saatte bir hızla güneş sistemi gidiyor. Samanyolu içerisinde. Samanyolu dediğimiz şey işte kainatta benzeri milyarlarca olduğu söylenen bir e, yıldızlar kümesi, ne diyeceksek adına bir e, daha büyük bir sistem. Bunun da bir ucundan öbür ucuna gitmek için yola çıkarsanız, uygun bir araç bulduğunuzda iki yüz bin ışık yılında varabiliyor musunuz? Bayağı yakın bir mesafe. Tabii bu arada o Samanyolu'da, e, Güneş nasıl ki Samanyolu'nda yedi yüz elli bin kilometre hızla hareket ediyorsa, Samanyolu da işte o kainat içre bir hareket halinde. Eh, oncağızın hızı da dokuz yüz elli bin kilometre saatte. Bayağı hoş hızlar. Biz tabii dünyanın kendi etrafında dönüş hızını anlayabiliriz. En azından uçak yolculuğunda sekiz yüz elli dokuz yüz kilometreyi uçarak görmüş insanlar olarak dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızı askeri uçaklar hızı gibi biraz daha az ya da fazla. Ama diğer hızlar ve bütün bu hızlı dönüş arasında bulunduğumuz yerde en ufak bir vibrasyon hissetmeyişimiz, depremleri saymıyoruz. Ve daha da garibi şu, bütün bu sistem ne zamandır var? Kimine göre bir milyar yıl, kimi iki milyar diyor, kimi milyon diyor falan. Ama bütün bunlar bizim anlayış kapasitemizin ötesinde olduğu için kavramakta güçlük çekeceğimiz şeyler. Soru şu, bunlar vaktiyle bir şekilde Yaratılmış, oluşturulmuş ve o günden bugüne en azından mesela bizim bildiğimiz, benim yaşım işte altmış küsür, altmış senedir güneşin doğuşunda, batışında, dünyanın güneşi etrafında dönüşünde falan herhangi bir artma ya da eksilme yok. Bu bilinen tarih içerisinde mesela işte yüz yıldır, iki yüz yıldır, bin yıldır, iki bin yıldır da belli ki böyle. Eh, bilim adamlarının söylediğine bakarsak bu başlangıçtan beri böyle. Peki dünya arada bir benzin istasyonuna uğrayıp herhangi bir yerden benzin almadığına ya da hibrit olduğunu düşünelim, elektrik falan almadığına göre nasıl oluyor da oluyor? Oluyor işte. Bu oluyor iştenin aslında ne demek olduğunu bizler hepimiz biliyoruz. Cenab-ı Hak bir şekilde yarattı ve yanlış hatırlamıyorsam Yasin suresinde var, başka yerlerde de var herhalde. Sürekli olarak aslında bu yaratma ve e, bunu yönlendirme, onu e, bir şekilde bu işlerin devamı konusunda da sürekli olarak e, iş üzerinde. Bu tabirimi hoş görün ama şu anda aklıma başka bir şey gelmedi. Tabii bu tahayyül bile güç sistem içerisinde dünyada şu anda Eyüp Sultan'da, Bahariye Mevlevihane'sinde bizler, her bir fert olarak bizler, eh, muhayyel, yani tahayyül edebileceğimiz büyük bir şeyin yanında bir toplu iğne ucu kadar bile olmayan bir durumdayız. Ama varız. Her birimizin kendimize göre önemimiz var. Bizim gibi Türkiye'de seksen iki milyon, dünya üzerinde de yedi milyar insan var ve her birimiz şunun farkındayız ki yedi milyar ayrı dünya bu insanlar. Her birinin şekli, şemaili, parmak ucu, ucu bir takım şeyleri falan filan farklı, huyları farklı, olaylara bakışları farklı, yorumlamaları farklı ve burada mesela en azından beraberken birbirine e, belli konularda yakın insanlarız. Burada da hepimiz biliyoruz ki bakışlarımızda ufak tefek farklılıklar falan vardır insan olduğumuz için. Her neyse biz Türkiye'deyiz. Mekan olarak buradayız da tarih olarak nereden nereye geldiğimize bakmak için coğrafya kitap, tarih kitaplarını göz attığımızda işte bunun biraz öncesinde şu anda yedi yüz seksen bin kilometre kareye sıkışmış olan bizlerin bir vakitler üç kıtada e, at oynattığımızı görüyoruz. yirmi iki milyon kilometre kareye kadar çıktığımız oralara hükmettiğimizi, sonra işte doğup büyüyüp gelişip işte ihtiyarlayıp düşen o tabii bir akış. İbn Haldun'dan bahsetti biraz önce. Sinan Bey miydi, Salih Bey miydi unuttum. Ama İbn Haldun'un dediği gibi işte medeniyetler de bir şekilde doğuyor, büyüyor, bir noktaya kadar gelişiyor, ihtiyarlıyor ve giderek ölüyor gibi. Osmanlı'da bir noktada belli bir noktaya kadar geldikten sonra geriye doğru geliyor ve Söğüt kasabasından başlayıp önce Anadolu, sonra Balkanlara giderek işte e, Avrupa'ya, Asya'ya ve Afrika'ya yayılan bir e, devlet giderek büzülüp tekrar Anadolu'ya geliyor.
Burada geride bıraktığımız en önemli şey ne diye bakacak olursak, o coğrafyalara gidenleriniz vardır. O coğrafyalarda kasıtlı olarak yetiştirilenler dışında ecdadın oralarda zulmetmediğini, kimsenin dinine, dinine, namusuna, işte malına, mülküne dokunmadığını, sadece idare ettiğini ve kıymetini bilenler tarafından dualarla anıldığını hep beraber biliyoruz. Oradan buraya doğru büzülürken aslında bugünkü Türkiye, iki bin on dokuz Türkiye'sinde ne durumdayız diye baktığımızda belki birçoğumuzun farkında bile olmayan farklılıkların bir arada barış içerisinde yaşaması diyebileceğimiz kavram konusunda her birimizin belli ölçüde fikir sahibi olabildiğimizi de görüyoruz. Biraz önce Salih Bey'in anlattıkları, sonra Sinan kardeşimin anlattıkları, her birimizin bildiği, tahayyül ettiği bir sürü hikayeler var. Burada mesela e, Salih Bey'in anlattıkları son derece calibi dikkat. Aynı ülkede yaşıyoruz, aynı tarihten gelmişiz ama farklılıklar dolayısıyla, bir mekan farklılığı dolayısıyla hayata farklı yaklaşımlar var. Burada bir anekdot aktarabilirim size. Yıl yetmiş yedi. Milli Türk Talebe Birliği'ndeyim. Gazetecilik talebesiyim. Milli Türk Talebe Birliği'nde bir gazete var. Onu çıkarıyoruz. Yani on beş günlük diyoruz ama ayda bir çıkarabilirsek mutlu oluyoruz. Bir gün bana bir delikanlı getirdiler. İsmini söyleyebilirim, problem yok. Dediler ki bu Cem, evet bu bundan sonra senin yanında olacak. İyi de neden falan diye sordum. E, senle duracak dediler, eyvallah. Sonra Cem'le günler geçtikçe baktım çok garip, çok değişik, farklı. Hikayesi şu, Kadıköy'de oturuyor. Anne avukat, Büyükşehir Belediyesi'nin o zaman avukatlarından, baba komisyoncu, varlıklı bir aile, hani tam tabiriyle sosyetik bir aile. Cem yazın, e, Teknik Üniversite birinci sınıfında okurken yazın Güneşli Motel'de annesinin hakkı olan bir yerde, belediye avukatı olduğu için orada kalıyor. Aile bir ara Cem'i yalnız bırakıyor orada, başka bir yere gidiyor. Cem orada kalmayı tercih ediyor. Bir gün yüzerken orada birisiyle tanışıyor. Tanıştığı kişi Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı vardı. Allah rahmet eylesin, eski İstanbul müftülerinden, muteber şahsiyetlerden, onun torunu. Onunla tanışıyorlar. İşte merhaba merhaba, ben şu ben şu falan filan. Beraber yüzüyorlar, geziyorlar. İşte bir gün, iki gün, işte ikinci gün Cem'in dikkatini çekiyor. O müftü torun olan arkadaş, Haluk onun da ismi. O ara sıra kayboluyor. Diyelim öğleden sonra vakitlerde, ikindi vakitlerinde, akşam vakitlerinde kayboluyor. Oteline gidiyor falan. Cem bir gün merak ediyor, bunun arkasından gidiyor ne yaptığını görmek için. Şöyle bakıyor kenardan, moteller herhalde görülebilecek yerler. Haluk giyiniyor, işte bir şeyler yapıyor, bir şey seriyor, dönüyor, işte elini kaldırıyor falan. Ve Haluk dışarı çıktığında soruyor. Abi sen ne yapıyordun? Namaz kılıyordum diyor. Namaz nedir?
Haluk Dumur. Yani inanamıyor önce ama sonra anlıyor ki çocuk hakikaten namaz nedir diye soruyor. Uzun bir hikaye bu. Ee, belli günler on beş gün falan beraber kalıyorlar. O arkadaş namazı öğreniyor, abdesti öğreniyor. Ramazan yakın, oruç diye bir şeyin varlığını öğreniyor. Birçok şey öğreniyor. Ve eve döndüklerinde ailesinden gizli olarak namaz kılmaya başlıyor. Derken e, Ramazan oruç tutmaya başlıyor. Fakat aile hissediyor. Anne, baba ve bir ağabey var. Daha sonra ben de tanıdım onları. Ve namaz kılarken kapıyı kilitlediği halde anahtar uydurup içeri girip Cem'i baskı altına alıyorlar namaz kılmasın diye. Yarı şaka. Derken Ramazan başladığında oruç tuttuğunu hissedince anne, baba ve ağabey gelip biri işte kollarından tutuyorlar, biri de huni ile falan ağzına su koyuyorlar oruç, orucunu bozmak için, yarı şaka. Derken anne durumun vahametini anlayıp Cem'i psikiyatriste götürmeye karar veriyor ve alıyor onu o dönemin en ünlü psikiyatristlerinden birisi olan Ayhan Songar'a götürüyor. Allah rahmet eylesin. Ayhan Hoca'ya gidiyorlar. İşte anne anlatıyor. Efendim diyor, çocuk bir tuhaf haller oldu, kafayı yedi diye düşünüyoruz falan. Hayrola hanımefendi, ne oldu? Efendim diyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor. Ya diyor, Allah Allah, durum ciddi galiba diyor. Siz biraz dışarıda bekleyin hanımefendi diyor. Cem'e dönüyor. Sen diyor namaz mı kılıyorsun? Evet kılıyorum, ne olacak diyor Cem. Allah kabul etsin evladım diyor. Ben de kılıyorum. Ne güzel diyor, maşallah, barekallah vesaire. Bunun sonrası seni bir yere göndereceğim. Milli Türk Talebe Birliği'ni işte benim yanıma geliyor Cem. Orada arkadaşlarla tanışırsın, okulundan kişilerle tanışırsın, onlarla işte görüşürsün ve gider bir zamanla onlar da eve gelip gitmeye başlarlar falan. Yalnız aileni kırıp dökmemeye bak çünkü belli ki onlar bir şey bilmiyor. Yavaş yavaş onlara da belki bazı şeyleri benimsetebilirsin falan diye Cem'i ikna ediyor. Cem de sağ olsun e, arkadaşlar edindi falan, geldiler gittiler. Ve bu arada arkadaşlar da Cem'in ailesi nasıl ki yarı şaka yarı ciddi onun namazına orucuna müdahale ediyorlarsa ailesine yarı şaka yarı ciddi, yani Cem konusunda biraz dikkatli olursanız iyi olur falan dediler falan ve ondan sonra bu işler böyle rahatlıkla yürüdü falan. Bunu şunun için anlattım. Bu olay olduğunda yetmiş yedi idi, bin dokuz yüz yetmiş yedi, geçen bin yılda, geçen yüzyılda. Fakat halen Türkiye'de birçok yerde bu türden hayatlar var, bu türden manzaralar var. Ve bu türden hayatlar ve bu türden manzaraların olduğu bir ülkede bize, sizlere, hepinize, hepimize çok iş düşüyor demektir. Şimdi aslında şu ışık gözüme gelmeyip de salondakileri görüyor olsaydım bir şey diyecektim ama var olduğunuzu bildiğime göre şunu söyleyebilirim. Milli Türk Talebe Birliği'nde yetmişli yıllarda Allah rahmet eylesin, Ayhan Songar, işte Üstad Necip Fazıl Kısakürek, Süleyman Yalçın, Adını şimdi saymama da gerek olmayan işte hakikaten değerli insanların seminerlerini ve konferanslarını izlerdik. Her birisi o kürsüye çıktıklarında Cağaloğlu'ndaki o binada salona dönüp gençlere baktıktan sonra şunu söylerlerdi. Burada gelecekte bu ülkeyi yönetecek insanları görüyorum. Bu alarm bana sus mu diyor? Ha neyse, ikinci süre verildi. Ee, karşımda gelecekte bu ülkeyi yönetecek insanları görüyorum derlerdi. Biz orada oturanlar bunu biraz şaka zannederdik. Ama çok geçmedi üzerinden doksanlı yıllardan sonra geriye doğru baktığımızda hakikaten o salonda oturan insanların önce işte müdür, genel müdür, daire başkanları, giderek belediye başkanları, milletvekilleri, bakanlar, daha sonra başbakan ve hatta yine o salonda bulunanların cumhurbaşkanı olduğunu gördük. Elhamdülillah. Şimdi göremediğim sizlere şunu söylemek istiyorum. Türkiye'deyiz. Türkiye dünyanın belli bir yerinde. Bu ülke tarihinde farklılıkları bir arada barış içerisinde yaşatabilmiş tek barışın diyeceğim. Onun Türkçe karşılığını bilmiyorum. Pax dedikleri şeyin Türkçe karşılığı herhalde barış dönemi ya da barış çağı, her ne diyeceksek o ecdadın torunlarısınız ve farkında olmasanız bile genetik yapınız farklılıkların bir arada barış içerisinde yaşatılabilmesi konusunda e, muhteşem malzemelerle dolu. Bunun ne demek olduğunu şöyle söyleyebilirim size. bin dokuz yüz doksan dokuz Numan Bey, Numan Kurtulmuş Bey'in de olduğu bir heyetle Makedonya'dayız. Orada uluslararası bir konferans var. Bir gün Numan Bey'le bir iki arkadaş daha fırsat bulduk. Arnavut Demokrat Partisi diye bir partinin genel başkanı Arben Caferi isminde birini ziyarete gittik. Adam Arnavut, sosyalist. Ee, bir yandan da Arnavut ırkçısı, enteresan bir tip, güzel de Türkçesi vardı. Rahatsızdı, zannediyorum iki bin on üçte vefat haberini duyduk. Sonra başbakan yardımcısı oldu, milletvekili oldu, bir şeyler oldu, önemli yerlere geldi orada. Konuşuyoruz onunla, daha doğrusu o konuşuyor, biz dinliyoruz. Bir ara şöyle bir şey söyledi. Balkanlar dedi, Osmanlı gelene kadar, bin üç yüzlere kadar isminden anlaşılacağı şekliyle sürekli iç iç içinde kavga eden, birbirini asan, kesen, vuran ve sürekli kan akan bir yerdi. Osmanlı gelince ki biliyorsunuz Osmanlı'nın ilk genişlemesi Balkanlar'dadır. Yani Anadolu'dan önce Balkanlar'da genişlemiştir. Osmanlı geldikten sonra biz dedi uzun sürecek bir barış, huzur ve istikrar dönemi yaşamaya başladık. Her nasıl yaptıysa Osmanlı, din, dil, ırk, kavim vesaire vesaire bir sürü farklılığın olduğu bu coğrafyada farklılıkları bir arada barış içerisinde yaşatabildi.
Bugün dedi biz tabii ki Osmanlı'yı geri getiremeyiz. Böyle bir şey mümkün değil fiziki olarak. Ama dedi o dönemde Osmanlı ne yapmış? Nasıl bu kadar farklılıkları bir arada barış içerisinde yaşatabilmiş? Bunu araştırır, öğrenir ve günümüze adapte edebilirsek belki dedi, belki biraz rahat ve huzur bulabiliriz. Şimdi bugünle iki bin on dokuzda bunun alakası ne? iki bin on dokuz Türkiye'si biliyorsunuz, e, Sayın Cumhurbaşkanı da sıklıkla açıklıyor, diğer yöneticilerimiz de. Türkiye şu anda dünyanın en fazla yardım eden ülkelerinden birisi. Bu ne demek? Yani aslında bir ara milli gelir sıralaması, yani gelirimize göre en fazla yardım edendi. Sonra galiba iki bin on yedide ya da iki bin on yedide herhalde milli gelir hesabına bile bakmadan dünya çapında en çok yardım eden ülke konumuna geldik. Ki bu aslında biraz da hani kayıt içi, resmi kayıtlara göre böyle. Resmi kayıtlara girmeyenleri de herhalde söyleyecek olsak olay çok daha değişir. Biraz önce Sinan kardeşim Bosna'dan bahsetti. Bosna dönemini fiilen yaşayanlar var aramızda zannediyorum. O dönemde mesela Türkiye'nin Bosna'ya yönelik yardımlarından bilinenlerin yanında bilinmeyenler de vardı. Mesela Avrupa'da, Avrupa Milli Görüş Teşkilatlarından, oradaki bir sürü teşkilatlardan, Hırvatistan üzerinden, sonra Hırvatlarla ara karışınca başka şeyler oldu. Oraya çok yardımlar gelirdi. Minibüsler yapılırdı, minibüslerde ara bölmeler, özel bölmeler ilave edilir. O bölmelere Bosna'da kullanılabilecek makinalar konulurdu. Tabii Hırvatlar uyanık, yolda o minibüsleri durdurup komşu yarısını verirsen geçersin derlerdi falan filan. Enteresan hikayeler vardır. Bir gün belki biriler buraya gelir, belki bir gün belki birisi bunu anlatır inşallah. Bugün dünyanın en çok yardım eden ülkelerin ülkesi diyebileceğimiz Türkiye, bu şu demek oluyor, hala biz e, farklılıkların bir arada barış içerisinde yaşayabilmesi konusundaki genetik değerlerimizi herhalde taşıyoruz. Bunu nereden anlayacağız? Bunu e, bu konudaki açıklamalardan anlayabileceğimiz gibi uluslararası sistemin sürekli olarak üzerimize gelmesinin sebeplerinden birisinin de bu olduğunu anlayacağız. Bunu da şöyle anlatayım. Bu da hikaye olarak kabul edin. Afrika'nın ve dünyanın en fakir ülkelerinden birisi Fil Dişi Sahili. İşte Orta Batı Afrika'da, o boynuzun oralarda bir yerde. Yanında e, Gine diye bir ülke var. Nijerya'ya geçip bu tarafa doğru gelirseniz bir de Gana diye bir ülke var. Cumhurbaşkanımızla yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beş seyahatte oralara gittik. Fil Dişi sahiline dolaşırken ağladık.
Yani şaka etmiyorum, hakikaten ağladık. Çünkü sefaletin bu boyutlarının olabileceğini düşünmek zor bir şeydi. Fakir ülkeler görmüştük, daha önce değişik yerlere gitmiştik ama Fil Dişi sahili sefa, sefaletin artık zirve yapmış haliydi. Nijerya'daki toplantıda işte o Cumhurbaşkanımızla yaptığımız sohbette ben bahsedince gözlerine baktığımda aynı hisleri taşıdığını gördük. Ben de dedi çok etkilendim. Şimdi dedi Şehircilik Bakanımız da yanımızda, buraya dedi sosyal konutlardan başlayıp Exim Bank üzerinden bir şeyler yapmak üzere harekete geçiyoruz. Exim Bank üzerinden demek yani hediye edeceğiz, bedava yapacağız demekti. Gine ve Gana ile alakalı aynı şeyler vardı. Bu arada mesela Madagaskar'a gitmiştik. Yine Güney Afrika'nın güneyin, güneydoğusunda kocaman bir ada, yirmi beş milyon nüfusu var. Çok güzel bir ada. Ee, cennet gibi adeta uzaktan baktığınızda. Fakat adanın yüzde doksanında elektrik yok. Ufak bir problem. Dünyanın en fakir ülkelerinden birisi Madagaskar. Ve Cumhurbaşkanımızın oradaki ilk tepkilerinden biri, Berat Bey Enerji Bakanı'ydı. Buranın dedi bir şekilde enerji meselesini halledelim. Bu insanların yüzde doksanının elektriksiz kalması kabul edilebilir bir şey değil. Bunlar Müslüman yoğunlukları olan ülkeler. Mozambik Müslüman yoğunluğu az olan bir ülke. Orada da tipik bir olay var. Devlet Başkanı Cumhurbaşkanımızla muhabbet ederken diyor ki I M F çok boğazımızı sıkıyor, canımızı okuyor falan. Hayırdır, işte borcumuz var. Ne kadar? Bir buçuk milyar dolar. Hmm. Peki diyor siz ne üretirsiniz? İşte şunu üretiriz, bunu üretiriz falan. Güzel diyor. Yarın iş adamlarımız da burada bir iş forumu olacak. Bu toplantıda diyor ben de devreye gireyim. Siz diyor iş adamlarımızla mal bağlantısı yapın. Bir buçuk milyar doları orada bulalım beraberce. Gider gitmez paranızı gönderelim, kurtulun. Şimdi problem şu. Osmanlı'nın yıkılış sebepleri bir sürü vardır. Oturup sayabiliriz sabaha kadar. Ama bu sebeplerden birisi zannediyorum sömürgeci devletlerin bin altı yüzlerden bin yedi yüzlerden sonra artık iyice sömürgeci hale gelen devletlerin, ya Osmanlı kardeşim ayıp olmuyor mu? Bak bizim de sömürgelerimiz var, senin de var. Sen fethet, fethettim diyorsun, oraları yönetiyorsun ama sömürmüyorsun. Biz işgal ediyoruz ve sömürüyoruz sapına kadar. Sen sömürmediğin için bize kötü örnek oluyorsun. Dolayısıyla ya sömür ya da kusura bakma seni yıkacağız demiş olma ihtimalleri fazla. Belki lafzen söylemediler ama yaşanan bir açıdan da böyle. Şimdiki Türkiye'nin şöyle bir problemi var. Ya arkadaş tamam. Bak işte Fransa, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, diğer bir takım ülkeler, Fil Dişi Sahili, Gana, Gine, Nijerya. Ne güzel bak biz oralara gidiyoruz, sömürüyoruz ufak ufak. Sen gidiyorsun ya bu adamlara insanca bir hayat yaşamaları konusunda ne yapabilirim diye katkıda bulunmaya çalışıyorsun. Ya kardeşim sen de sömürebileceğin bir şey varsa sömür, bizim işimizi bozma.
Biraz da sanki bize kızgınlıkları, tıpkı Osmanlı'ya olan kızgınlıkları oralardan geldiği gibi böyle geliyor. Şimdi bir hikaye daha. İ H H'dan olması lazım. Bir arkadaşla konuşuyoruz. iki binlerin ortalarında bir Afrika ülkesi, uluslararası bir konferans, uluslararası yardım derneklerinin temsilcileri falan gelmiş. Bir İngiliz yardım kuruluşunun temsilcisi gelip bizim arkadaşa diyor ki, ya emmoğlu diyor siz ne ayaksınız? Böyle demiyor tabii de. Arkadaş diyor ki hayırdır? Yıllardır diyor sizi izliyorum. Siz diyor bu ülkeye geliyorsunuz mesela. Ramazan'da kumanya getiriyorsunuz. Kurbanda et kesip dağıtıyorsunuz. Diğer zamanlarda ya diyor gelip su kuyusu açıyorsunuz ya da diyor katarakt ameliyatı yapıyorsunuz. Evet. İyi de diyor çıkarınız ne kardeşim? Arkadaş diyor ki vallahi diyor Allah rızası. Adam diyor baktı baktı diyor lügatı çıkardı. Allah rızasını arıyor. Durdu diyor kapattı. İyi de kardeşim sizin ülkeniz yani çok da zengin, ferah fahur bir ülke değil. Bu yardımları yapan o insanların kendilerinin yardıma ihtiyaçları var zaten. Bu insanlar bunu nasıl yapıyor peki? <coughs> Affedersiniz. Bizimki gene saf bir şekilde. Vallahi diyor bizim insanımız kendinde az bile olsa, az bile yapsa bu yardımların kendisine bereket olarak döneceğine inanıyor. Evet, adam duruyor. Tekrar bereket konusunu araştırıyor. Bulamıyor tabii. Şimdi aslında bir yandan gözüm o saatte birkaç defa ihlal ettik. Allah'tan mecliste olduğu gibi katı bir şekilde kesmiyorlar burada. Ama tabii ki sabırları fazla zorlamamak lazım. Benim belki hikaye değil ama işte farkındalıklı olarak söylediğim şey kısacası belki şu, birkaç e, dakikanızı daha rica edeyim. Türkiye'deyiz. Türkiye önemli bir ülke ve dünya üzerinde birçok mihrak bu ülkenin bize bırakılmayacak kadar önemli bir ülke olduğunu inanıyor. Dolayısıyla da yakın bir zamana kadar sırtımıza vurup elimizden lokmasını, lokmamızı aldıkları hale dönmemiz için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Onları anladık. Ama içimizde bulunan bazıları var. Onlar da bu ülkenin bize bırakılmayacak kadar önemli olduğunu, dolayısıyla dışarıdan birilerinin bizi gütmesiyle bütün problemlerin halledilebileceğini düşünüyorlar. Bunu düşünme sebepleri belki de şu, böyle bir şey olursa bize de kıyısından köşesinden kemik atarlar, biz de yaşarız falan diye düşünüyor olmaları olabilir. Bu ayrı bir mesele. Şimdi doksan bir muhtemelen Demirel Başbakan gazetecilerle bir görüşme yapacaklar. Önemli bir mesele var. Kriz durumu. Bunu Ankara, e, Akşam Gazetesi Ankara temsilcisi Emin Pazarcı anlatmıştı. Demirel merdivenden inerken gazeteciler aşağıda, teypler açılmış. Emin Pazarcı biraz da aralarındaki muhabbete güvenerek ne yapacaksınız şimdi diyor. Bakın diyor kriz çıktı. Ne yapacağız ki diyor Demirel. Amerika emredecek, biz yapacağız.
Yarı şaka yarı şaka. Ama iner inmez ne yaptığının farkına varıyor, işaret ediyor adamlarına. Gazetecilerin elindeki teypler alınıyor. O zamanlar teyp var herhalde. O e, konuşmanın o bölümü teyplerden siliniyor. Şimdi silinse de aslında eski Türkiye biraz böyle bir Türkiye'ydi. Şimdiki Türkiye kendi ayakları üzerinde durmaya karar vermiş. Herhangi bir meseleyle alakalı tamam bakarız ama yani burası da Türkiye Cumhuriyeti Devleti abiler. Yani oturalım konuşalım yani diğer bir hale geldi. Birileri bütün hesaplarını her ne isterlerse yapan bir Türkiye'ye göre yaptıkları için de bütün hesapları ters gidiyor. Allah'a emanet olun efendim.